Tamam dedi adam, mantıklı dedi. Allah'ın kitapları vardır dedi. Şimdi çok dinliyoruz. Bunlar böyle yarım saat falan sürüyor aşağı yukarı. Kitapları dedi. Hazreti Adem'e sayfalar indirmiş. Efendimiz'e gelinceye kadar bazı peygamberlere kitaplar indirmiş. İncil Hazreti İsa Efendimiz'e, Musa Aleyhisselam'a Tevrat, Davut Aleyhisselam'a Zebur ve Hazreti İbrahim'e bazı peygamberler, Nuh Aleyhisselam'a sayfa diyebileceğimiz kitap hacminde değil ayetler indirilmiş. Kur'an-ı Kerim en son indirilmiş. Kur'an-ı Kerim tüm kitapların bozulmamış ayetlerini içinde barındıran kitaptır dedi. Ama biz o kitaplar doğrudur diyemeyiz. Elde basılan bu kitaplara doğrudur diyemeyiz. Zaten siz de diyemiyorsunuz evladım dedi. Bak kaç tane İncil var ortada. Birisi ona kafir diyor, birisi ona kafir diyor. İkisi de birbirlerinin İncil'ini okumuyorlar. Aynı kilisesine gitmiyorlar. Ama bak dedi, Kur'an-ı Kerim'in harfi bile bozulmamıştır. Fakat biz Allah'ın indirdiği İncil vardır, iman ettik. Nüshası yok. Allah Teala'nın indirdiği bozulmamış Tevrat bilmiyoruz ama ona iman ettik deriz. Bakın bunu böyle demezsek imandan düşeriz. Sen bakma adamların bozuk bozuk iş yaptığını. Sonra Kur'an-ı Kerim bozulmak için uğraşılmadı mı zannediyorsun? Oho! Bundan yirmi, otuz, otuz beş sene evvel Beni İsrail falan filan hakkındaki ayetleri tamamen bypass ederek, kendilerine göre çıkartarak binlerce Afrika'ya vesaireye Kur'an diye kitap yaydılar. Sen bunu takip edemezsin tabii. O sırada Çin borsasını falan takip ediyordun. O yüzden bilmiyorsun. Yoksa bunun da kendine ait bir sahası var. Ama kulak kabartmak lazım. İnsan ilgilenmediği bir şeyi tabii ki duymaz. Aa hiç duymadık. Allah Allah. Sanki Anadolu Ajansısın sen. Tüm haberler sana akıyor. Merak ettiklerini duyuyorsun. Falanca artist kimle evlenmiş? Bak şimdi. E, duyduk tabii ki dersin. Ama kaç sure dediğimde bir bakalım dersin. İlgi. İlgi bilgiyle buluşacak, çalışma olacak, başarı gelecek. Dinde de böyledir bu. otuz otuz beş sene evvel bunu yaptılar. Hemen Afrika'daki tüm alimler, hocalar, hafızlar tek tek o nüshalardaki yanlışlıkları bulup iki ay bile sürmedi. Hepsini temizlediler. Hiçbirisi bozulmamıştır. Kitapları. Sonra burası çok önemli. Dedi ki bak dedi, buraya kadar anladın mı dedi. Anladım dedi. Adam hala şunu merak ediyor. Sizin gibi nasıl olacağım?
Belli yani. Sizin gibi nasıl olacak? Kafayı oraya takmış. Devam etti benim hocam anlatmaya. Dedi ki Allah'ın peygamberleri vardır. Peygamberler bizim cinsimizdendir. İnsanlardan seçilmiştir. Ama peygamberler sonradan peygamber olmaz. Ruhlar aleminden seçilerek gönderilir. Allah elçileridir. Yalan söylemezler. Emanet sahibidirler. Akıllıdırlar. Allah'a en yakın kullardır. Hazreti Adem'den, dinle, dinle. Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar gelen peygamberlerin hepsini baş tacı ederiz. Bizim inancımıza göre herhangi bir peygambere hakaret etmek, dalga geçmek, istihza etmek bizi dinden çıkartır. Benim ailemde, sülalemde İsa ve Musa isminde yedi sekiz kişi var. Tabi büyük büyük dedelerimiz şeceresine baktım. İsa var, Musa var. Bizde hiçbir insan Hazreti Musa ile Hazreti İsa ile asla dalga geçemez. Asla. Şunu bile söyleyemez. Ben falanca peygambere şeyim de biraz Zekeriya aleyhisselam diye bunun şakası olmaz. Bu imani bir meseledir. Hocam biraz daraltmıyor musunuz? Burada ben sana o kadar güzel bir misal veririm ki sen güm diye bu şüphelerin hepsi dağılır. Bomba gibi düşer. Televizyondayız. Şu kadar sana bir hatırlatıcı bir şey yapayım. Niye efendim bu iman beni buradan çıkartıyor? Heh. Bak, meseleyi başka türlü bir yere aktarırsan ne manaya geldiğini anlarsın. Annen vardır değil mi senin? Ailen vardır değil mi? Heh. O annenin iffetiyle alakalı şaka mevzusu yapıyorsan sen, sen o annenin evladı mısın değil misin diye adam sorar sana. O işin şakası olur mu? Olur mu o işin şakası? Heh. İman da Allah'ın iffetidir. İman Allah'ın iffetidir. O da böyle şöyle dediğinde sen ne konuşuyorsun derler. Yok galiba sende böyle. Şimdi anlatabildim mi? Heh. Televizyonda her şeyi konuşamadığımı fark ederek ne demek istediğimi anladım. Arkadaş bu iş ciddiyet meselesidir. Hiç unutmam o amcayı ya. Böyle okulun böyle erken çıkış saatiydi. Nasıl olsa evdekiler de bilmiyorlar diye bizim o zamanki ne gezmemiz ne olacak? Bir böyle uzun seferli bir otobüse binip arkadaşlarla çayır çimene bakarak tekrar Fatih'e dönmek bizim için büyük geziydi. Beşiktaş'ın oradan geçiyorduk. Dolmabahçe Sarayı'nın önünde nokta nöbeti tutan asker var. Şöyle duruyor.
Arkadaş dedi ki ya dedi adam da orada duruyor ya, haybeye duruyor <laughs> falan gibi bir şey söyledi. Oradan bir yaşlı amca konuşmamızı dinliyormuş. Bana bak bana, edepsiz. Siz hangi milletin evladısınız? Nerede yaşıyorsunuz siz? Böyle kaldık. Yok amca onu, terbiyesizler sizi. O asker evladı orada vatani görevini ifa etmek için duruyor. O bir simgedir dedi. Siz hangi milletsiniz dedi. Ananız babanız sizin Müslüman değil mi? Bu milletin evladı değil mi? Ne biçim konuşuyorsunuz dedi. Kıpkırmızı olduk. Allah o adamdan razı olsun. Doğru. Şakası olmaz bazı şeylerin. Bayrak, vatan, iman, anan. Bunların şakası olmaz, kusura bakma. Konuştuğun şey vardır, konuşamayacağın şey vardır. Öyle değil mi? Falanca şirketin C E O'su olarak toplantıya gir de patronla alakalı bir geyik muhabbet yap bakalım. Seni o şirkette tutuyorlar mı bir daha? Ya değil mi? Buraya gelince mi? Ya işte yapmayın, bu kadar daraltmayın. Vallahi hiç daraltmıyoruz biz. Hiç daraltmıyoruz. Arkadaşlar e, birazcık empati kurduğumuzda bu meselenin, anlatılan meselenin, ya bu bizim davamız. Ha bak ben sana böyle konuştum diye kimseyi aşağılamıyorum, dertleşiyorum. Sen bunu anlıyorsun ya. Şu anda bu konuşmadan bana fırça atıyor gibi bir hisse kapılıyor musun? Yok ya. Biz bunu kendi derdimiz olarak seninle dertleşiyoruz. Sen ayrı değilsin ki. Ama dikkat et bak. Bu işten, bu, bu şekildeki konuşmak, bu iman meseleleri. Arkadaş Allah Teala yanlış söylediğinde diye seni böyle çarpmıyor diye istediğini konuşamazsın ki. O yüzden bu dünyaya imtihan deniliyor. Bitmedi daha. Daha bitmedi. Ama işaretlediğin şıklar bir bakacağız berbat çıkabilir. Ölümden sonra açılıyor zarflar. Şu anda bir şey olmuyor. Peki o zaman bu adam habire küfrediyor, niye çarpılmıyor? Abi Allah rızası için sana bir mantıklı bir şey söylüyorum bak. Bırak imanın şeyini, mantıklı bir şey söylüyorum. Allah'a her yanlış yapan kişi böyle olsaydı, diye olsaydı, güt diye gitseydi. Abi zaten herkes imtihandan kopya çeker gibi kimse foyasını ortaya çıkartmazdı. Allah Teala buyuruyor ki mühlet verdim diyor. Mühlet vermek nedir? Kudret alametidir. Neden? Mülkünden kaçamazsın ki. Adam Türkiye'de bir cinayet işledi. Hop oradan buradan kaçıyor Yunanistan'a. Oradan kaçıyor başka bir yere. Hükmünden kaçıyor. Yak, aman yakalayıp gitti diyorsun namussuz. Ya kaçtı. Şimdi Allah'ın mülkünden nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Hazreti Musa Aleyhisselam'a Firavun otuz, yirmi beş sene, otuz sene neler söyledi, neler saydı. Gitti mi hemen? Gitmedi.
Ahsenu amela. Kafirin halini mi beğeneceksin? Müminin halini mi beğeneceksin? Oruç tutuyorsun abi, ne oluyor? Bilmem ki. Vallahi ahirette göreceğiz. Ben içimde muhabbetini hissediyorum. Esas soru şu. Sen tutmuyorsun, ne oluyor? Yiyorsun. Daha çok ye. Yiyorsun da ne oluyor? Mesele bu. Böyle konuşulduğunda diyorlar ki yapmayın hocam, etmeyin hocam. Niye? Sen buna sahip çıktın. Doğruyu bilmek insanı rahatlatır. İsterse yanlış olduğunu öğrensin. Hasta olduğunu öğrenen bir insan hastalığına teşhis koyduğunda rahatlar. Hep buram ağrıyor, hep buram ağrıyor. Abi senin meğerse buranda bir şey varmış. Kötü bir durum belki. Altı ay tedavi olsun. Adam şöyle der. Oh be, öğrendik. Sahur programında size ben bunu yaşatmak istiyorum. Abi bu ciddiyet meselesidir ya. Allah konuşurken rahat at. Siz ver, zekatları bana verin, ben de size ahirette vereyim. <laughs> Niye çarpılmıyor bu adam? İmtihandayız. İstediğini işaretlesin. Saat bitinceye kadar bekliyor. Ya kaçarsa? Kaçamaz ki. Kaçamaz ki. Hep söylüyoruz. Öleyim de kurtulayım. Ölünce hiç kurtulamazsın. Ölünce tam yakalanıyorsun. Ölümden beş dakika evvel istiğfar etsen tamam. Hatırlıyorum ben üniversiteye girerken hocam son beş dakikadaki şıkların hepsi doğru çıkmıştı. Öyle kazanmıştım üniversiteyi. Son dakikaya kadar hala bir şey var. Hala Ramazan geçmedi bak. Hala bir şey anlayabilirsin. Bırak ya iddiayı, middayı, beğenmediğin insanları, siyasi görüşleri, şunları bunları bırak. Ben onu konuşmuyorum ya. Konuşmuyorum. Merak etme yani, Allah dediğinde siyasi görüşün değişmez ya. Hadi öyle söyleyeyim artık, ne diyeyim. Ama insan bunu tatmalı. Tatmadan gitmemeli.